Hepinize selamlar. Sıracı Tit'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Venom 2 Zehirli Öfke'yi yorumluyoruz. Venom, Marvel serisinin pandemi nedeniyle gösterime sekteye uğramasından ötürü uzun süredir merakla beklenen filmlerden Venom Zehirli Öfke 2 dublajı ve altyazılı seçenekler bu hafta yaygın bir şekilde sinemalarda gösterime girdi. Serinin ilk filminde gazeteci Adam Brock'un Tom Hardy yani Andrel'in ilk beslenen simbiyoz halinden yaşayan uzaylı bir organizmanın başında Dr. Carlot Dark'ın olduğu firma tarafından insan deneklerinin birleştirmeye çalıştığı bir sırada bu deneylerin topluma aktarılırken yaşadığı sorunlara odaklanmıştı. Zira firmada çalışan bir doktor yapılan gizli deneylerin bu acar muhabir sızdırmış ve bu andan itibaren Broker daha önce görülmeyen amorf esrarengiz uzaylı görünümlü varlık ile karşı karşıya gelmişti. Öte yandan bir anti süper kahraman olarak Venom Brock'un tüm benliğini sarmıştı. Broker bir bakıma taşıyıcısı olduğu gittikçe hayatını mahveden, ilişkilerini bozan bu yeni canlı türle mücadele ederken aslında tehlikeli maceraların arifesinde olduğunun haberinde değildi. Venom ne onunla ne onsuz. Senaryosu İngiliz senarist, oyuncu ve televizyon yapımcısı Kelly Mark'ın yazdığı bu hafta gösterime giren serinin yeni bölümünde ise Kalt Casey Woody Harrelson isimli bir seri katilin hikayesine bağlama yapılmış arkadaşlar. Şimdi filmle ilgili şöyle kısa bir bilgi verdim. Şimdi arkadaşlar söyleyeyim. Bence bana göre beklentileri karşıladı. Yani bilmiyorum diğer izleyen insanların yorumu nasıl olacak. Hatta siz izlemişseniz yorumlara yazarsınız nasıl olacak bilmiyorum ama bence bana göre beklentileri karşıladı arkadaşlar. Karşıladı. Kesinlikle izlemelisiniz. Yani ben nedense çok sevdim. Açıkçası ben çok sevdim arkadaşlar. Venom'la ilgili çok söylenecek bir şey yok bana göre. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.